Herkese merhabalar. Bugün beyin tümörlerinden bahsetmek istiyorum. Hadi bakalım. Beyin tümörü, beyin dokusundaki hücrelerin anormal ve kontrolsüz şekilde çoğalmasıyla oluşur. İyi huylu ve kötü huylu tümörler vardır. İnsanda en sık görülen tümör ve aynı zamanda en kötü huylu tümördür. Glioblastoma multiforme dediğimiz. Bunun dışında primer ve metastatik tümörler de vardır. Primer beynin kendisinden kaynaklı. Metastatik ise daha hani sıçrama, yani başka bir organda bir tümör var ama bu yayılımla beyne gelmiş anlamında. Peki beyin tümörü neden oluşur? Kafa travmaları olabilir, genetik olabilir, yaş olabilir, kimyasal veya radyasyon maruziyeti sonucu oluşabilir. Peki beyin tümörünün belirtileri nelerdir? Bu insandan insana ve yerleştiği bölgeye göre değişmekle beraber genel olarak geceleri yatırmayan uzun süreli şiddetli baş ağrısı, bunun dışında baş dönmesi, görme bozukluğu, görmede bulanıklaşma, çift görme, işitme kaybı olabilir, denge kaybı olabilir. Eğer motor korteksi tutmuşsa karşı vücut yarısında güç kaybı olabilir, kasılma olabilir, seyirme olabilir. Bunun dışında eğer frontal bölgeyi tutmuşsa kişilik değişiklikleri, davranış değişiklikleri gibi belirtiler görülebilir. Peki beyin tümörü neden belirti yapıyor? Çünkü bizim kafatasımızın içerisinde beyin, kan ve beyin omurilik sıvısı bulunur. Bunlar sabit bir basınç altındadır. Çünkü kemikler yerinden oynamadığına göre, yer değiştirmediğine göre eğer beyin dokusunda bir tümör oluşursa bu beyne bası yapar ve kafa içi basıncın artışına sebep olur ve bastığı yere göre de semptomlar ortaya çıkarır. Genellikle beynin kafatası, yani kemiğinden meydana gelenler ve meninkslerden, zarlardan meydana gelen tümörler genellikle iyi huylu olurken beyin dokusunun kendisinden kaynaklı olanlar genelde kötü huylu olma eğilimindedir. Herkese mutlu ve sağlıklı günler dilerim.